Mide botoksu hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum.
Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Sedat Sadal mide botoksu ile ilgili bilgiler verdi. Bu işlem vasıtasıyla kilo vermenin mümkün olduğunu belirtti.
Mide botoksu nedir? Mideye botoks yani botulinum toksini uygulanmasına biz mide botoksu diyoruz. Bu endoskopik yolla midenin çeşitli bölgelerine botoksun enjekte edilmesi şeklindedir. Bu yöntemle mide kaslarının kasılması sınırlandırılarak midenin boşalması gecikir ve hastada iştah kaybı ortaya çıkar.
Mide botoksu ameliyatsız bir şekilde uygulanması ile son dönemlerde oldukça tercih edilir hale geldi. Peki mide botoksu kimlere ve nasıl uygulanır? Etkileri nasıldır? Özel bir hastane genel cerrahi uzmanı operatör doktor Sedat Sadal, obezite tedavisinde botoks kullanımı hakkında merak edilenleri cevapladı.
Mide botoksu aslında kilo vermek isteyen herkese uygulanır. Ancak burada bir istisna var. Bu da nedir? Morbid obez dediğimiz hastalık derecesinde aşırı kilolu hastalarda, yani vücut kitle indeksi 40'ın üzerinde olan hastalarda bu yöntemi çok önermiyoruz. Vücut kitle indeksi genellikle 30 ve 40 arası olan hastalarda mide botoksunu daha çok öneriyoruz.
Sedat Sadal, mide botoksunun yan etkileri konusunda da hatırlatma yaptı.
Mide botoksunun yan etkileri var mıdır? Mide botoksunun yan etkileri, bilinen yan etkileri yoktur. Sadece alerjik reaksiyonlara yol açabileceği için botoks alerjisi olan, botulinum toksin alerjisi olan veya alerjik bünyeli hastalarda dikkatli olunması yeterlidir.
Genel cerrahi uzmanı operatör doktor Sedat Sadal, mide botoksunun nasıl bir yöntem olduğunu da aktararak ne kadar sürdüğünü dile getirdi.
Bu nasıl bir işlemdir derseniz, bu endoskopi ünitelerinde anestezi eşliğinde yaptığımız bir yöntemdir. Hastaya endoskop dediğimiz cihazla gastroskopi yaptığımız endoskopi cihazıyla mideye girerek midenin değişik bölgelerine botulinum toksinini veriyoruz. Bu işlem yaklaşık 15-20 dakika sürüyor. Bu 15-20 dakikalık süre sonunda hastamız 1 ya da 2 saat civarında istirahat ediyor ve sonra normal işine gücüne dönebiliyor. Yani hastanede kalmayı gerektirmeyen, ameliyat gibi hastane öncesi ve hastanede yatmadan önce ve sonrasında herhangi bir hastaya sıkıntı yaratan bir işlem değildir.
Sadal, mide botoksu ile kilo verme eğiliminde başarılı sonuçlar elde ettiklerini de paylaştı.
Bu her hastada mutlaka başarılı oluyor mu diye bir soru gelecek olursa kesinlikle böyle bir iddia hiçbir yöntemde yoktur. Ama başarı oranları bir takım kurallara uymak koşuluyla oldukça yüksektir. Bunlar nedir? Botoks yapıldıktan sonra özellikle diyet, egzersiz ve yine botoksla beraber 3 ay süreyle kullandığımız özel bir iğne var. Bu iğnenin de kullanılması durumunda hastalarımızın %80'inde kilo kaybı, kilo verme ile başarılı sonuçlar elde ettiğimizi görüyoruz.